Ben de silah feneri de yok ya.
40 can bıraktı ya. Nasıl yaptı ki bunu? Cidden merak ediyorum.
Ben
At.
Vuramadı çünkü beni. Kanka vurdum ben bu arada da. Ben de 40 can koydu. Geliyor.
Tamam, bana fokus abi şu anda tank.
Yarı oto kim? Yarı oto biz mi?
Benim bana fokus tank.
Tamam, çok yanlış yerde sana fokus yedi ya.
Abi çıkıyor kapıdan, dikkat et.
Bu apartmanın üstüne nasıl çıkıyorduk ya?
O
Neyin üstüne?
kırmızı.
Hemen tankı patlattığımız yerdeki apartmanın üstüne.
Canın azalınca bana salabilirsin direkt.
Tamam abi. Şu an yine bana fokus.
Şeye diyorum. Güney'e diyorum, güneye.
Al.
Abi sürekli yön değiştiriyor ya. Kime fokus olduğu belli olmuyor. Bir bana sıkıyor, bir size sıkıyor.
Fullüm kanka ben.
Bu apartmanın üstüne çıkılmıyor mu ama?
Canım full.
Eksi 15 yiyorum ben, çıkarıyorum üzerine ya.
Bunu da vurdum.
350 can var ya abi.
Al şey dersen alırsın ses. Roketler. Bir tane daha var.
Kanka adam gelirse kafasına vururum diye düşünüyorsan sana <laughs> vereyim. Ben vuramayabilirim.
Güzel.
Ne çıktı?
Ha, ilki güzel bence.
Yüksek hızlı yanıcı. Bir de HQ kapı.
Ben de şey
Kaç yükseklik çıkıyor?
3. Ben de şeye sevindim. Bilgisayara sevindim. Taret basarız diye.
Bilgisayarım.
Hı hı. Bilgisayar çıktı ya abi. Bilgisayar parçası mı? Değil. Abi kamera da çıktı tamam. Bir tane daha taret hayırlı olsun. Abi şu da sönmüş bak. Bu da iyi. Word.
Sur attım.
3 hit at, 4 hit falan attım. Düştüm.
Koru beni abi. Güney abi düşmüş. Kaldırıyorum abi. Gördüm adamı. Abi niye sur attı?
Kendimi korudum. Ne yapayım?
Oynuyor.
Geldim abi. Adam mı var?
Evet.
Tamam.
AKM'i bulamıyorum. Adam var. Başka da adam var ya. AKM'i bulamadım ya.
Abi bayağı kötü. Bayağı low.
4 hit attım. Benim mermim yok.
Çok low.
Mermi alamadım.
Şeyler bizim adamlar.
Tamam abi. Abi flashlight yok şimdi geldi başına bela.
Öldü öldü öldü. Headshot hit atmam. Ölmüş olması lazım. Enes.
Abi bende silah feneri yok. Adam olabilir başka. Dikkat et Enes şey. Refik.
Ölmüş abi.
Bana sıkıyor bana.
Oo.
Düşürüverelim ya.
Şu evin yanına gidelim bari lan. Adam online ha bu ev.
Abi online abi.
Aynen. Sıçarız.
Roketledi. Eve doğru koşalım.
Yazık adamın da evini roketlettik.
Tam bayağı vurdum.
Eve doğru koşun beyler. İstiyorsanız.
İnşallah bana atmaz roketi. Atmaz.
Abi roket roket.
Evi roketledi ama.
Kaç can?
Kaya diplerinden oynayabiliriz.
Ölüyordum ya. Bana roket.
Ben düşeceğim. Düşmedim, 6 can.
Bizim evin oradan hakem sıktı.
Güney sıkıyor güney.
Ben. Ben öldüm. Patrol helikopter.
Son surum. Ben de öleceğim şimdi.
Yok yok abi sakin.
Ölüyorum ben de.
Düştü.
Düştü düştü. Düştü.
Abi ters düştü. 20 mermi var abi. Güney abi mermi getirsene bana. Getirir misin bana?
Yani.
70 de bende var.
Açıldı abi bir tanesi. İki tanesi açıldı.
Tamam bakayım dur.
Adam var bir tane. Abi
Bir de durdum biliyor musun?
170'te. 2 body yedi.
C4 roket.
İki kişi var, iki kişi var, iki kişi var orada. DB var, DB'si var. Pushlama. Düzgün pushla.
Biri dead. Double S.
Bir tane daha var.
O headshot.
Öldü abi. Evet.
Öldü mü? Güzel.
Öldü. Holo lazer, holo susturucu şey çıktı bir tanesinden.
M2. Tamam yürü. Bitti bitti yürü.
Silah.
İyi mi?
Kanka gayet güzel. C4 roket M2.
Ha.
Evet.
Oo. Eksi 11 yiyor.
Ben de.
Al silahını. Silahını al.
Aşağı atma abi. Bak içine girebiliyor bazen geri.
Bu ne biçim base lan? Üst TQ lan.
Onu direkt atmasaydım ben de. Roket şey C4 vardı. İki kapıyı öyle alsaydık.
Abi kapıda büyük ihtimalle dolaştırıp üste çıkaracak.
Tamam bir tane roket attım. Gel at C4. Üst katında yine loot. Büyük ihtimalle baksana. Üst TQ'ya basmış.
Tamam biz vurmaya devam edelim mi?
Hop kankam C4'ü ataydın da. Neyse.
Tamam.
At C4. Tamam. Kaç C4 var ki? 2 değil mi?
2.
Tamam. Araya vuruyorum. Sen C4 at.
Vuracağım mı?
At at at. Fark etmez at.
Ben meşaleyi kullanmıştım. Şey, abi yukarı çıkarken ölmeyek. Burada pusmasınlar mağaranın içinde.
Vur şeyi.
TQ'ya basmışlar oğlum.
Yukarı doğru vursana Polat. Niye aşağı vuruyorsun?
Kanka 1900 canı var. Emin misin yukarı doğru vuracağım ben? Yandaki metali kıralım diye vuruyorum.
Ya tamam sen vur yine de. Tamam yukarı çapraz köşeye vur. Aynen öyle.
İyi lan. Barut marut metaller bir şeyler var.
Hmm, tamam. Devam ortaya.
Arasına vuruyorum. Oğlum ne güzelmiş lan böyle çok roketli raid Güney. <laughs> Rahat ama.
Çok yok ki.
Evet.
Kaç kaldı ki ama?
Aa üstü metalmiş Güney bunun.
Tamam vur. Sonra bakarız ona. Kapıları açalım.
Taş burası.
Bunker mı amına koyayım acaba?
Lan buraya nasıl bunker atsınlar?
Site bile var mı?
Bakayım. Hammer var bende. Yok kanka %100 temel bu.
Tamam.
Net.
Bak şunun içinde şey var.
Ne var?
Silah feneri var. Dibinin içinde.
Ha. Al Enes sende yok.
Abi.
Kanka şu orta üçgenle şu garaj dora birlikte vurur mu?
Vurur.
Aa vurur. Vurur.
Emin misin bak?
Garaj kapısına biraz yakın at ama yine de.
Aynen.
Tamam. Vurdu. Vurdu vurdu.
Minikopter.
Minikopter var.
Oradan pikleyecekleri şekilde durmayınız. Hani böyle dur.
Oğlum adam düştü lan.
Atlarsa zaten direkt vururuz ama.
Adam düştü. Yarı otası var. Üstte lootlar var.
<laughs> Oğlum adamlar üstte, adamlar üstte komple.
O yere de düştü.
Merdiven var bende. Bir dakika bekleyin. Bekleyin.
Uy abi bundan çıkacak tam vazgeç.
Yola Bakistan. Türk bunlar da Türk amına koyayım.
Kanka metal dolu full. Ne oluyor?
Uy şırıngalara bak.
Oy komparıta bak. Work 3 mörk 3.
Dolu ya.
Oo fırınlara bak.
Ne yapıyoruz?
400 yakıt var adamın üstünde.
Yemek yiyin abi. Uf. Metale bak.
Yiyeyim ha.
İki tane work var adamlarda.
Ha ha. Dolu adamlar.
Abi öf. Adamlar bayağı dolu abi dolu.
Fırınlar dolu mu? Fırınlar dolu mu? Oha fırınlarda da sülfür var bir tık.
Hepsini yapmışlar.
Neyse vuruyorum abi.
TC bulalım. TC.
Vuruyorum.
Dur bekle bekle bir düşünelim bekle. TC altta mıdır acaba üstte midir?
Bence üsttedir gibime geliyor abi benim. Abi,
Polat şuraya 3 tane roket vursana şuraya.
İkisi arasına değil mi?
Aynen şuraya.
Kanka bir daha gösterir misin? Tamam. Çekil ha Enes.
Enes ölme.
Enes get lan buradan.
pardon abi ya. Üzerini topladım şimdi. Ölecek adamlar ya. Sandıklar fandıklar koy.
Biz şunu yataktan kıralım.
Kanka bu şeyleri de chestleri çekmek lazım bak.
E tamam vur. Daha onların süresi var.
Work 2. Şu sol taraf olabilir mi? Kömür var bir kasa. İyi güzel.
Üf.
AK var.
Bayağı silah var lan.
8x falan. Aynen aynen güzel güzel.
Beğendik abi bence güzel.
Bura aşağı inme yeridir bence ya. Şurası da loot. Buraya vurayım ya.
Bakalım şuradan.
Buraya vurmuşum zaten. Kanka.
Ne kadar vurmuşsun?
400 canı var.
Vur kanka.
Abi şu cesetleri toplayayım mı ben? Çok yere döküldü. Bir sürü o dikiş setlerine bak.
Enes çekil abim oradan. Sen cesetleri halledersin.
Oo bir sürü yemek var Enes. Yumul.
Yemek verin yemek yemek verin.
Yumul Enes.
Anam anam.
<laughs> Yumul.
Anam.
<laughs>
İyi kanka metal var bir tık.
Abi 370 oha.
Orada da mı yok TC?
Yok kanka. Burada zaten TC olmadığı belli ha. Burası loot room. Net.
Abi burası çok dolu bunlar yalnız ha.
Oha amına.
Abi az küfür edin de bak kesmek zorunda kalmayayım ya.
Abi,
<laughs> Nasıl küfür?
Allah Allah kestir.
GP var kanka bir K.
Kanka şırınga basıyorum.
Şırınga dolu var oğlum. Niye basıyorsun ki?
Dolu mu var? Nerede dolu?
Dolu var ama.
Tamam tamam basmıyorum.
Tamam, burası aşağı iniş Polat. Aşağıdan devam edelim. Aşağıdan.
abi şuradan alabilirsin Polat abi.
Bence.
Polat abi.
Aşağıdan vur. Buranın altı da büyük ihtimalle bak buranın altı TC. Aşağıdan sağa doğru ilerlememiz lazım.
Bir dakika ya.
Ne kadar roket var?
Buradan taş olarak gözüküyor bunun arkası. Lan roket var ya. Neye vuruyoruz? Aşağıdan devam mı ediyoruz?
Aşağıdan aynen.
Taşa doğru vuruyorum. Temele doğru. Taş temele doğru.
Kanka deli dolu lan bura.
Güney. Taş temele doğru mu vurayım? Metale doğru mu vurayım?
Bakalım canına. Şeye, garaj kapısına vur. Garaj kapısına bir canı var. Şey yani bir vuruşluk.
Bir canım var. O zaman patlayıcı mermi sıkayım.
Bir vuruşluk canı var.
Tam roket atıyorum. Kaç oradan da.
Ben ölmem şu an.
Tamam. Açık. TC burada, TC burada, TC burada, TC burada.
Sağa doğru yön var mı?
İneyim mi abi ben aşağı?
Bitti oğlum base. Base bitti bu arada. Şaka değil. Bitti base. TC basın. Var mı odun? Dur lan dur, ne yapıyorsun? Enes patlayıcı mermi var abi.
Bende patlayıcı mermi var.
Bende de var abi. Sakin. O değil mevzu.
Kaç roket kaldı abi geriye? Oha abi.
TC basabiliyor musunuz? TC TC. Mevzu o.
Abi odun bulalım. Odun yok.
İyi varmış burada ya. Tamam varmış varmış. Şöyle bir merdiven atayım şuraya.
Şu fırınların hepsini çekmek lazım.
Ayarlarız ya. Lootları koyarız. Şu yatakları niye biçmediniz abi? Adamların...
Ya Polat, sülfür dolu fırınlar.
Evet onu dedim ya.
Fırınların hepsi sülfür dolu.
Beyler adamların yatakları var bunlarda.
Abi metal var mı ya? Ben
Onları kesmemiz lazım.
Tamam.
Güzel hurdaları var ya. Adamların TC'yi de çekmemiz
yatakları
Burada çok
lazım.
nerede?
fazla aynen.
Şu şeyleri atıyorum ya.
Ne? Abi halatları gördün mü?
Bu ne?
152 fit halat var.
Varillerden topladığınız hurda miktarını arttıran adamlar iksir miksir de yapmış.
İksir mi yapmış onu?
Kaç can Bekir?
Bir.
Dikkatli. Oy baruta bak.
Mermi.
Baruta bak.
Aa siktir baruta bak.
Dur.
Bir kasa metal.
Oy.
18.
Oğlum yayın açsana, yayından bakayım ben.
Abi roket atarlara bak altta.
Abi yemeğe gitmem lazım. Siz çekilin, ben roket atayım belki duvara. Belki duvara.
Kaç roketin var?
Var var roketim var. 2 tane daha var.
Tamam.
Hatta daha varmış. 2'den fazla var. 4 roketim var. Vuracağım oraya.
Tamam 4 tane kırar orayı. Abi bir kasa barut çıktı ya. Bir sıra HQ falan çıktı abi.
Aynen öyle.
Şimdi 18K var.
Bekir tara, Bekir tara, Bekir seri tara.
Neyi tarayayım abi?
Bak.
Patlayıcı mermi bir fiyat.
Refik sen vuruyor mu
Yok patlayıcı mermim yok abi hiç.
Evet.
sonraki? Çık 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 çık
Vur vur roket.
Adam çıkıyor.
çık çık. Açık full açık full açık.
Çık abi aynen.
Baruta bak. Hadi ne yapıyorsun? AK'lere bak. O roketlere bak. Hadi oha.
Of siktir. Oha 303 lan.
Bak base'i kapat, base'i kapat, base'i kapat, base'i kapat.
Bu ne lan?
Base'i kapat, base'i kapat.
Bir kapatacağım bekle. Yetki sıfırlıyor.
Bekir önüne çekil, Bekir önüne çekil.
Aha.
Bu nasıl bir ameleliktir lan bu?